Teşrif ettiler. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Bizim bir olmamız lazım, beraber olmamız lazım, dayanışmamız lazım. Bunun yanında güçlü olmamız lazım. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı yüzlerce projede var. El ele gönül gönüle hep beraber bu şehri, bu ilçeleri nasıl ihya eder, imar eder, gönüllerde yer ederiz diyerek gece demeden gündüz demeden koşturuyoruz. Kimseyi ayrıştırmadan, kimseyi rengine, ırkına, inancına bakmadan önce insan diye bağrımıza basıyoruz. Biz birlikte anlam ifade ederiz. on altı ilçe belediye başkanı kardeşimle el ele gönül gönüle hep beraber çalışacağız. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür edilmez mi? Edilir, edilir. Onun ekibi icraat üretir.